Şimdi arkadaşlar biz parka gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Yeah.
Biz bugün parka gidiyoruz. Parkta görüşürüz.
Parkta görüşürüz. Arkadaşlar parka geldik.
Evet, hadi bakalım.
Şimdi geldik arkadaşlar. Parka.
Aa, sen buradan kendin mi çıkacaksın?
Aha, bakın şimdi.
Hadi bakalım. Oo, harikasın Yusuf. Sen buradan çıkamıyordun, değil mi önceden? Oo. Aferin sana ya. Harikasın.
Da bana.
Hadi bakalım. <laughs> Çok güzel.
İşte uçtum resmen.
Resmen uçtun. Ha gayret. Evet. Neredesin Yusuf? Seni göremiyoruz.
Aa.
<laughs> Şimdi görebiliyoruz. Oradan nereye gideceksin? Hadi ben seni görebileyim.
Burada yol var.
Hadi o zaman. C E.
Aa.
<laughs>
Burada kaydırak var.
Hadi kay.
Aa, anne burada yol var.
Evet ama sanki o sana göre değil.
Hayır.
Değil mi?
Anne sağlanaklar var.
Sallanak ne demek? <laughs> E tamam, hadi yürü bakalım üzerinde.
Sağlanıyor onlar. O sağlanakları sevmiyor.
Sevmiyor musun? Tamam, sevdiğin yerlerde gez.
Nasıl kapalı ama
Kaldın orada. Ne yapacaksın?
buradan inelim.
Hadi. Öyle mi iniliyormuş oradan?
Aha.
Ha. Bence orası sadece tırmanmak için Yusuf.
İnmek için bir de. Götüşümü acıtıyorlar.
E yani bence de acıtır.
İn azıcık. Tamam dedim ben öyle.
Ya. Hadi bakayım tek başına da yapabilecek misin?
Ben çok yok.
Hadi bakalım.
Ben sağlam.
Bilmiyorum.
Oo, çok güzel. Önceden yapamıyordun, değil mi? <laughs> E yine oradan mı ineceksin? Aynı yere çıktın.
Evet.
<laughs>
<laughs> Buradan.
Nereden ineceksin? Yine.
Hı?
E hadi.
Oradan ineceğim.
Hadi inmeye çalış bakalım, oradan inebilecek misin?
Tamam. Abilerimden inmiştim. Hoppala, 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 hoppala. Hoppala.
Aferin. Alkış Yusuf'a.
Bir daha buradan gel.
Olur. Nereye çıktın sen? Yusuf, nereye çıktın? Ne var orada?
Yeşil masa.
Masa mı?
Hı hı.
Nasıl masa? Bakayım.
Yeşil oturaklar.
Bakayım bir dakika. Aa, ama temiz mi değil? Evet, temiz değil. Ne güzel yapmışlar, değil mi?
Hı hı.
Hadi geç otur bir oraya.
Ah, açıdan sinek.
Ne oldu? Acıtan sinek değil anneciğim, arı.
Evet.
<laughs> Otur hadi.
Hoppala.
Çok güzel. Çay kahve ne istersiniz?
Çay.
Çay mı istersiniz? Hemen getiriyorum.
Hı hı.
<laughs> Yanına?
Çay lütfen hadi. Ee, meyve suyu.
Çayın yanına.
Hı hı.
Çayın yanında meyve suyu mu istiyorsun? Böyle poğaça, kurabiye falan istesen?
Ee, kurabiye istiyorum.
Kurabiye, tamam olur. Çörek otlu kurabiye. Hemen geliyor efendim siparişleriniz.
Tamam.
Tamam. Buyurun efendim, çayınız ve kurabiyeniz. Oh, güzel olmuş mu?
Evet.
Ne diyorduk?
Eline sağlık görürüz.
Afiyet olsun.
Yemeğim bitti.
Hadi gel. <laughs>
Şurada oturacağım.
E, orada da tatlı ye o zaman.
Tamam.
Otur hadi.
Başka yemek çekeyim.
Heh, burası başka yemekçi.
Hı hı.
Buyurun efendim, ne istersiniz?
Hmm, börek ve
Oo, hı.
um, meyve suyu.
Börek ve meyve suyu hemen efendim geliyor. Buyurun. Böreğiniz ve meyve suyunuz. <laughs> Güzel olmuş mu?
Evet.
Afiyet olsun.
Bitti.
Bitti. Sıra kayma zamanı, enerji atma zamanı.
Kayacağım şimdi. Biletimiz. Alın bileti.
Bilet mi? O, ben iyice satıcı oldum. Alayım. <laughs> Buyurun, kayabilirsiniz.
Yeah.
Burası biraz daha küçük kardeşler için sanki, değil mi?
Ben küçüküm sen.
Sen küçük müsün? Hop, güzel oldu.
Bir de var.
Gözlere bak, dişlere bak. Bunlar da burun delikleri.
Bana bakıyorum. Yedi beni.
Yiyecek seni. Hadi bir içine gir bakayım şunun neler var.
Burada acıtan sinekler var.
Arı yok anneciğim orada. Hadi gir. Hop, ne var içeride Yusuf?
Çocuk giymiş.
<laughs> Çocuk mu var?
Küçük çocuk.
Evet, küçük çocuk.
Sıkışan. Aa!
C.
Evet.
Oo.
<laughs> Uçaklar nereye gidiyor?
Uçaklara kadar yükseldin Yusuf. Korkmuyor musun?
Hayır.
Aferin aşkım. Hadi bakalım. Hop. <laughs> Sıkı tutun. Kaldın orada. Kaldın burada. <laughs> Ne yiyorsun?
Peynir köfte.
Peynirli kraker. Hadi yürü bakalım. Biraz yürüyelim, değil mi? Yürüyüşe çıktık.
Önce bisiklet var.
Evet. Yürüyüşe çıktık. Nereye gidiyoruz? Burada bir heykel varmış. Ona bakmaya gideceğiz.
Evet, tamamen gördüm.
Evet, Yusuf görmüş, bana gösterecek.
Hı hı.
Ben görmedim.